Merhaba dostlar. Bugün de bir lastik toka yapacağız birlikte. Zencefilli kurabiye adamlı bir lastik toka yapacağız. Bunun için krem, sütlü kahve, bir de koyu kahve. 3 renk kullanacağız. Şimdi ilk önce kremle başlayacağız. Başlangıç ilmeğimizi yapıyoruz ve lastik tokamıza sık iğneler yapacağız. Şöyle geçirdik, ipimizi doladık, ikisini birlikte çektik. Bu şekilde sık iğneler yapıyoruz. Evet, bu kimin eli? <laughs> Benim oğlum geldi şimdi. Sık iğnelere devam edelim. Bir sırayı dolduralım. Şimdi bu şekilde tamamladık. Arada şöyle çekiştiriyoruz. Mesela burası birazcık boşluk kalıyor. Hemen buraya da sık iğnemizi yapıyoruz. Şimdi ilk sık iğnemizin üzerine gelip batıyoruz ve kaydırmamızı yapıyoruz. İlk sıramız bu şekilde. Şimdi ikinci sırayı yapacağız. 1, 2, 3 tane, 4 tane zincir çekelim. 4 tane zincir çekiyoruz. Şimdi şu iki lobumuz. Normalde bu şekilde batırıyoruz. Ama biz bunun ön tarafta, yani kendimizden olan tarafını bir tanesinden kaydırma yapacağız. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekeceğiz. Aynı şekilde hemen dibindekini, iki lobunu birden değil, kendi tarafımızda olan tek lobunu kaydırma yapacağız. Evet, bu ön tarafta kalacak. Arka tarafı da toprak rengiyle sütlü kahve veya işte onunla devam edeceğiz. Bu şekilde sıramıza 2, 3, 4 zincir çekip her loba ön taraftan bir tane lob alarak her yuvaya birer tane yaparak devam ediyoruz. 3, 4. Ben bunu şimdi kamera arkasında sırayı tamamlayıp geleyim. Bu sıramızı da bitirdik. Şimdi şöyle 1, 2, 3 tane zincir çektik. Şu ilk yaptığımızdan ilk zincirimize bir kaydırma yapacağız. Bir tane zincir çekiyoruz. İpimizi keselim. Ve şöyle arka tarafa alalım. Şimdi diğer sırayla birlikte şey yapacağız. Şimdi görüntümüz bu şekilde oldu. Ekru rengimizi bıraktık. Şimdi sütlü kahveden devam edeceğiz.
Bir başlangıç ilmeğimizi yapıyoruz. Kusura bakmayın, bu arada hala iyileşemedim. Şimdi şöyle şuradan başlayalım. Tam baştan şey yapmayalım, daha iyi görelim. Bir lobunu bırakmıştık. Bakın bir loblar şurada çok belirgin zaten. Elinize örgünüzü aldığınızda hemen göreceksiniz. O lobdan geçiriyoruz. Şöyle ipimizi altta tutalım. Bir sık iğne yapıyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz. Şu iki ipi alttan yürüteceğiz. Başını doladık. Aynı yuvaya ikili trabzan, aynı yuvaya ikili trabzan. Bu şekilde her yuvaya ikişer tane, pardon, üçer tane ikili trabzan yapacağız. Sıramız bu şekilde devam ediyor. Pardon, kapı çalınca hızlıca gittim. Şimdi her bir yuvaya üçer tane yapacağız demiştim. Tek lobumuz var. Tek lobu alarak devam ediyoruz bu sırada. Evet, şu ipleri artık keseriz arkadan, yeterli yürüttüğümüz. Diğer lobu aldım. 1 2 3. Yanındaki loba geçiyoruz. Atlamadan yaparsanız iyi olur. Dikkatli olun. Böyle kıvrımlı marullu olacak çünkü bu biraz daha ördüğümüzde şöyle marullanacak. Bu şekilde sıramızı tamamlayıp geliyorum ben. Bu sırayı bitirdim. Şimdi ilk yaptığımız ikili trabzan üstünden kaydırma yapıyoruz. Bir tane zincir çektik. Kesiyoruz. Diğer rengimize geçeceğiz şimdi. Hemen geliyorum. Evet, görüntümüz bu şekilde. Şimdi şu arkadan içten yürüttüğümüz iplerimizi keselim. Ben mavi renk kullanacağım. İsterseniz siz yeşil renkte de yapabilirsiniz ama ben bu aralar bayağı bir yeşile doydum. Avokado, çam ağacı falan filan derken. Evet, şimdi şurada bitirdiğimiz yerden bir tane sık iğnemizi yapıyoruz. İkisini birden şöyle alttan yürütelim. Bir tane zincir çektim. Başını doluyorum.
Ve çakma sık iğne yapıyorum. Başını doluyorum. Şunları alttan iki lobunu birden alıyorum burada. Üçünü birden çekerek çakma sık iğne. Sıramızı bu şekilde tamamlayacağız. Evet, bu sırayı tamamlayalım. Son sırayı yapacağız ondan sonra. Evet, şimdi maviyi bitirdik. İlk yaptığımız kaydırmamızı yaptık. Çakma sık iğnenin üstünden kaydırmayı yapıp ipimizi kesebiliriz. Şimdi en son sıramızı yapacağız. Bu sırada tekrar sütlü kahverengini kullanacağız. Evet, şu kalsın, biraz sonra ben onu çekerim. Bir başlangıç ilmeğimizi yapıyoruz hemen. Başlangıç ilmeğimizi yaptıktan sonra hemen şuradan sık iğnemizi yaptık. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Şimdi şöyle göstereyim. Şu V değil, yanındaki. Yani şu yuva değil, yanındaki yuvaya battık. Sık iğne yaptık. 1, 2, 3, 4. 4 zincir çektik. Yanındaki değil, onun yanındakine sık iğne. Bu şekilde kenarlarını dolanarak devam edelim. Etrafını tamamlayıp geliyorum kamera arkasında. Evet, bu şekilde oldu. Böyle kalsa bile çok güzel. <laughs> Ben de hepsini ayrı ayrı çok seviyorum. Severek yapmak böyle bir şey herhalde. Şimdi kahverengi ipimi aldım. Sihirli halkamı yapıyorum. Sıkılayım. Sıkıladıktan sonra 3 zincir çekiyoruz. Başını doluyoruz. Ve ikili trabzan yapıyoruz. İkisini bir, ikisini bir. Başını doladık. Arasından geçirdik. İkisini bir, ikisini bir. Bu şekilde toplamda 10 tane ikili trabzan yapacağız.
Ben hemen kamera arkasında yapayım. Videoyu fazla uzatmayayım. 10 tane yaptıktan sonra sıkıladık. Hemen ilk yaptığımız zincirimiz var, pardon. İlk yaptığımız ikili trabzan demeyeyim. Zincirden kaydırmamızı yapıyoruz. 7 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Başını doluyoruz. 1, 2, 3. 3 tane saydık. Üçüncüsünden ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, pardon, ipim ayrıldı. 5. Şimdi yanındaki yuva değil, onun yanındakinden kaydırma yapıyorum. Şimdi bunu tekrar yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Başını doladık. 1, 2, 3. Üçüncüye battık. 1, 2, 3, 4 ve 5. Yanındaki değil, onun yanındakinden kaydırmamızı yaptık. Evet, bacak kısımlarını oluşturduk. Şimdi kol yapacağız. Bunun için 5 zincir çekeceğiz. 2, 3, 4, 5. Başını doladık. 1, 2, üçüncüye geldik. İkili trabzan. 1, 2, 3. Aynı şekilde bir yuvaya atladık. Diğerinden kaydırdık. Şimdi diğer kolunu yapacağız. Ama burada kafa kısmını bırakmamız gerekiyor. Onu da kaydırmayla geçeceğiz. 1, 2 tane kaydırma yaptık. 1, 2, bir saniye. Şuraya yaptığımızda, evet şuraya yapacağız. Bir tane daha kaydırma yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, üçüncüyü. 1, 2, 3 tane ikili trabzan. Bir yuvaya atlayıp diğerine kaydırma yaptık. Şöyle tutalım. Evet. Bacaklar ve kollar. Şimdi bir tane zincir çekip ipimizi kopartıp şimdi kafa kısmını yapacağız. Bunun için de sihirli halka oluşturacağız yine. Sihirli halkamızın içerisine 12 tane ikili trabzan yapacağız. Ve ipimizi kesip kafamızı buraya dikeceğiz. Şimdi sihirli halkamızı tekrar göstereyim. Şöyle 1, 2, 3 zincir çektik. 2, 3, 4, 12'ye tamamlayayım kamera arkasında. İğnemi ipimi taktım. Şimdi kafa kısmını buraya dikeceğim. Arka taraftan şöyle geçiriyorum. Buradan da geçiriyorum. İkisinden birinden geçirip bir yanındaki yuvaya geçip arka taraftan çıkartıyorum. Evet, arka tarafa geçirip yeterli. Şimdi şuradan bir düğüm atalım. Arasından biraz kaydırıp ipimizi keselim. Evet. Şimdi kenarlarından birazcık daha düzgün duruyor hem de.
Şöyle hatta bağlamadan gidelim. Şuradan başlayacağım. Şöyle alt kısmında biraz uzun bırakalım. Daha sonra bağlayacağız. Şöyle kaydırmalar yapacağız üzerinden. Tamamen etrafını dolanacağız bu şekilde. Şöyle. İpi alttan alıyoruz, yukarıdan çıkartıyoruz. Buraları çok sıktırmamanız lazım. Sıkarsanız çektirir. Pardon, ipim ayrılmış. Bu şekilde etrafını tamamını dolanalım. Şimdi şu ilmeğimizi aşağı geçireceğiz. Aşağıdan tığımızı geçirdik. Şöyle. Evet. Aşağıya geçirip birazcık gevşetmemiz lazım. Allah Allah. Şu ikisini birbirine bağlayalım. Fazlalıklarımızı keselim. Evet, bu şekilde. Şimdi bir de papyon yapalım. Ben kırmızı renk kullanacağım. İsterseniz siz maviyle de yapabilirsiniz. Şöyle çıkarttık. 1, 2, 3 zincir, başını dola, sihirli halkanın arasından 3 tane ikili trabzan yapacağız. 2, 3, 1, 2, 3 zincir, sihirli halkamıza battık. Bir tane daha tekrarlayacağız. Şimdi birazcık sıktıralım. 1, 2, 3 zincir, başını doladık. 1, 2, 3. 1, 2, 3 zincir. Evet. Şimdi şu sihirli halkamızı kapatalım. Evet.
Şuradan kesiyoruz. Evet, ipin birisini buradan, diğerini diğer taraftan dolandırarak getirip arkada bağlayacağız. İkisini aynı taraftan dolandırmışım, pardon. Şimdi oldu. Evet. Ben hemen bir şey takalım. Silikon tabancamızı. Isınsın, hemen geliyorum. İlk önce papyonumuzun arka tarafından silikonumuzu tutup yapıştırıyoruz. Sonra şuraya yapıştırmayı düşünüyorum şöyle. Kafa kısmı ve şu gövde kısmına sıkacağım. Evet. Burayı biraz bastıralım. Evet, bu şekilde. Kullananlar güzel günlerde kullansınlar inşallah. Örerseniz sevdiklerinize onları sevindirirsiniz. Görüşmek üzere dostlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.